Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat.
Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Arkadaşlar bugün sizlere ankethane nokta com adlı siteyi tanıtacağım. Videoya geçmeden önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Burayı atlamazsanız sevinirim. Biliyorsunuz ki birkaç gündür yeni tarzda videolar çekmeye çalışıyorum ancak videolarım çok tutulmuyor arkadaşlar. Bu videoda da çok fazla oyalamayacağım. Sizi kısa tutuyorum videoyu. Videolarım bir ila iki dakika arasında izleniyor. Yani gidip de yedi sekiz dakikalık falan videolar çekiyordum. Güzelce montajlıyordum. Osunu busunu koyuyordum, ediyordum. Hani komik olsun diye bazı videolar, eğlenceli şeyler de koymaya çalışıyordum videoların içeriklerine. Ancak İnsanlar direkt linke tıklıyor, videoyu kapatıp gidiyor. Bu şekilde benim de öne çıkmam falan azalıyor diyeyim yani. YouTube algoritması değişti artık. Ne kadar uzun izlenirse videom o şekilde öne çıkıyorum. Ee, ne kadar fazla izlenmeme bağlı olan bir şey değil artık. Yani şu an buraya kadar bile dinleyen varsa teşekkür ederim. Sitenin linklerini açıklama ve yorumda bulabilirsiniz. Şimdi sizlere de siteyi tanıtayım. Ankethane dediğim gibi arkadaşlar sitemiz, ana sayfamız bu şekilde görünümü. Linklerden girdikten sonra burayı görebilirsiniz. Kazanmaya başla diyerek de hemen üye olabilirsiniz arkadaşlar. Minimum çekim limiti on beş T L. bir ila bir buçuk gün arasında arkadaşlar hesabınıza yansıyor. Papara ve E F T havale ile çekebiliyorsunuz arkadaşlar banka kartınıza. İnnal yok diye biliyorum. Günlük bonusla ekstradan puanlar kazanabilirsiniz. Bu puanlar da paraya dönüşüyor arkadaşlar. Referans sistemiyle arkadaşlarınızı davet ederseniz yüzde bir kâr alırsınız arkadaşlar. Nasıl kazanırım diyecek olursanız hemen çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi kazanmaya başla diyerek ardından anket dolduruyorsunuz ve görevleri yaptıkça kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Arayüz zaten çok kolay. Burada da yazmışlar. Güvenlik olarak arkadaşlar hani hiçbir şekilde tereddüt etmeden güvenliklerinizi verebilirsiniz. S S L ile korunan bir site. Sizden zaten kart bilgisi istemiyorlar arkadaşlar. I B A N istiyorlar veyahut Papara numaranızı istiyorlar para göndermek için. Hızlı ödeme yapıyorlar ve görevler yani anketler de çok kolay arkadaşlar. Peki neden bize para veriyorlar diyecek olursanız. Mesela arkadaşlar ben bir şirketim. X bir şirketim var. Ve ben merak ediyorum müşterilerim, e, çalışanlarımdan memnun mu? Mesela sadece bu soru en basit örne-, örnek olarak veriyorum. İşte müşterilerimden memnun musunuz? Mesela ben çok büyük bir şirket olabilirim. Ardından bu soruyu mesela soramıyorum, anladınız mı? Mesela herkes cevaplamıyor yani önüne gelen kişiler. Yani ben bir siteye para teklif ediyorum. Atıyorum yüz bin T L. Yani şirketler için yüz bin T L'de artık reklam parası gibi düşünebilirsiniz mesela. yüz bin T L veriyorum. Ardından site mesela elli bin T L'sini kendisine alıyor. Geriye kalan elli bin T L'yi de dağıtıyor arkadaşlar sitede çözen kişilere. Mesela elli bin kişi çözse elli bin T L, yani kişi başı bir T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Bu da oldukça fazla. Mesela yüz tane şirket görev verse yüz bin T L'den Yarısını site almıyor bu arada. yüzde yirmi beşini falan site alıyor. Geri kalanını bize veriyor. Yani her görev yaptığınızda da bir buçuk T L vesaire kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödeme kanıtlarından sadece bazıları bu şekilde burada duruyor. Kayıt olduktan sonra daha fazlasını görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurarak bunlara da bakabilirsiniz. Yapılan son ödemeler bunlar. Evet. Gördüğünüz gibi burada da sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Buradan S S'ye tıklayarak da kendiniz gidebilirsiniz. Instagram hesaplarından ulaşabilir, WhatsApp destek hattından ulaşabilir veyahut e-posta ile ulaşabilirsiniz arkadaşlar ankethane sitesine. Copyright'ını da görüyorsunuz sitenin, ardından site hakkında açıklama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on dokuzdan beri yapıyorlarmış arkadaşlar bu işleri. Kazanmaya başla diyerek hemen siz de kayıt olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Her videomda söylediğim gibi çıkmadan önce devir, internet devri. Bizim bunu iyi yönde kullanmamız lazım ve bu korona dönemlerinde kazanabildiğimizi kazanalım arkadaşlar. Boş boş evde oturanlarımız vardır elbet ki. on sekiz yaşından küçük kardeşlerim veyahut ben yani. Evden dışarı zaten çıkamıyorsunuz bir dört arası dışında. Ya hafta sonları zaten tatil yani. Evde duruyorsunuz. Evet, online dersler vesaireler var. Derslerinizden sonra yaparsınız. Dersi dinlemeyenleriniz çoğunlukla biliyorum. Zaten mezun olup iş bulma devri bin dokuz yüz doksanlarda kaldı artık arkadaşlar diyebilirim sizlere yani. Net bir şekilde söylerim bunu da. Neden? Çünkü mezun oluyorsun ve iş bulamıyorsun bu ülkede. Ülkeyi kötülemiyorum, Türkiye'yi çok seviyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene yani. Ancak her şey ortada yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkese bol kazançlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.